Arkadaşlar Mete bana soru soracak.
Hadi.
Üç tane test var. İlk size soru soruyoruz.
Birisi bence zor.
Sonra ben Mete'ye soru soruyorum. Sonra Mete bana biraz zor olacak. Hangisi var? Yani bunun cevabını bir salise bakarak biliyorum. Diyorum ki cevap A. Düşmedim yani doğru demek.
Artık soruyu ben söylüyorum.
Söylüyorsun.
Hangisi daha büyüktü?
Hangisi daha,
Dur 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 dur.
hangisi daha büyük? Arkadaşlar burada büyüklük şeyi var da biliyorum şu ikisi gelecek de oraya bakmadan cevaplayabilirim.
Arkadaşlar, başka soru. Hangisi eskiden daha çok arkadaşlık yapıyordu? A.
Oo. Oh my god, o dünyanın en iyi sorusu.
Redstone bloğu.
Redstone. Arkadaşlar Redstone'u hatırlayan var mı? Redstone'u hatırlayan var mı?
B. Kuvars.
Ford. Ford. Bambuyla çok arkadaşlık yapmıştı ve hiç kimseye savaşmıyordu Redstone.
C. C. Bambu.
Bambu. En Bambu çok savaşıyordu. Bambuyu eleyebiliriz. Kurt hiç kimseye savaş açmamıştı ama sonra öyle bir çok savaş açmaya başlamıştı ki. De Redstone sadece Mete'ye şey yaptı yani. O yüzden 1'e 50 filan. O yüzden diyorum ki cevap B.
Dı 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 dı.
Cevap neydi?
Bekliyorum.
Doğru muydu yanlış mıydı?
Ve biraz heyecanlanmak için bekliyoruz.
Dur. Oo,
Redstone'u da koyalım kırmasaydım.
Yani ben onu elemiştim o yüzden kırmıştım.
Bildin, doğru bildin.
Ne? Doğru mu bildim?
Evet. Hangisi pes etmiştir?
Hangisi pes etmiştir?
A.
Redstone.
A. Redstone bloğu. B. Kitaplık. C. Bambu.
Arkadaşlar ben kitaplığı hatırlıyorum da. Direktler ikisini eledik bambu.
Doğru. Son soru ve en zor soru. Hangisi benle arkadaştı?
Hangisi antik enkaz arkadaşlar?
Bekleyebileceğin en zor soru olabilir mi?
Olabilir ama ben kim sen var mıydın ki?
A,
Ha dur, vardı da farklı versiyonuydu.
B,
Hayır.
C.
Dur. Bu birkaç zamanlık senle arkadaştı da sonra arkadaş olmadı. Direkten eleyelim seni. Bilmiyorum ya. Allah'ım. Ben bunu yemeden sen acaba bununla arkadaş mıydın? İkimiz de herhalde bir soru yanlış çözeceğiz. Diyorum ki ben hiç bununla arkadaş olduğunu duymadığım için A.
Bütün şıkları geri getiriyoruz. İlk elenen şık bambu. Yani bambu değilmiş.
Bak bu kesinlikle değil.
Ve doğru cevap ve son soruya geçiyorsun.
Oo, lay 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 lay.
Çok zor bir soru.
O ışıklarda yine o var.
Ölüm Gölü hangi deniz bloğuyla başlar?
Aa, ben ölüm gölünü hatırlıyor muyum? Dünyanın en iyi sorusu arkadaşlar.
Hmm,
Bak,
zor soru mu? A, B, C.
aa, ben diyorum ki %0 şansla şu aslında yakında ilk koyulan değil.
Dur ben bir ölüm gölüne bakıp geliyorum.
Arkadaşlar siz A mı B mi C diyorsunuz bu soruda?
Dur.
Mete gelebilirsin, cevabımı gönderdim.
Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum. Hiç beklemiyordum.
Hiç beklemiyor muydun?
Doğru mu? Bakalım bütün şıkları geri geçiyoruz. İlk elenen şıkkımız B.
Yoksa
İstiyorsan ölüm gölüne bakabilirsin. Artık cevabını da değiştiremezsin Akif.
Hayır dur. Ölüm Gölü'nün Mete, Ölüm Gölü'nün başlangıcı şurası. Koyu maviyle başlıyormuş.
Bakalım gidelim. Cevabı öğrenelim. Belki yanlış yerden başlamışsındır. Hala şansın var.
Mete, başladığı yer zaten şura.
Yanlış cevap verdin.
Cevap C'ydi değil mi?
Şimdi ben ikinci kez katılıyorum Akif. Sen ikinci.
Tamam.